Başkanım sizi buraya alalım bence. Evet, bu karede olmalısınız. Bu karede olmalısınız. Sizi hatta ortamıza alalım. Düşünüyorsun vallahi.
Kızılderililerin çok güzel bir sözü var. Diyor ki önden yürümeni isteme, liderlik yapamayabilirim. Arkadan gelmeni isteme, takip edemeyebilirim. Gel beraber yürüyelim, eşit olalım diyor.
Oo.
O işin özü bu.
Geçici veriyorum mikrofonu diyor. Ben de görüntü Kendine çok iyi. Teşekkür ederiz. Tamam. Açıklamayın, her şeyi açıklamayın burada. Bütün sırlarınızı açıklamayın. Tamam. Teşekkür ederiz. Işıl konuşacak mısın?
Teşekkürler ve her zaman kadınların kadınları desteklemesi dileklerimle.
Teşekkür ederim. Evet.
Geçmişten geleceğe, gelenekselden bugüne köprüler kuran, cam tavan.
Leyla Hanım'ı da dinlendirelim biraz. Teşekkür ederim. Evet. Yani gerçekten cam tavanları delen kadınlar, ben onları
Leyla'dan ilham aldığım bir kadın. Bugün burada onu da görmekten dolayı çok mutluluk duydum.
Sevim Yavuz, ben gıda mühendisiyim.
çok güzel çikolata yapıyorlar. Getirdiniz mi Leyla Hanım'a çikolata?
Böylesine binlerce marka ve milyonlarca ürünün olduğu bir platformda nasıl ön plana çıkabilirim dediğim noktada aslında hiç de korkacak bir şey olmadığını bana gösterdi.
Devam. Bu ödülü almaktan çok gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Yurt dışında da çok bilinen bir başarı hikayesi.
Vartabi.com için teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz. Bir cümle.
Ya,
Bitiyor değil mi 5 dakika demek?
Evet.
Evet. Bir şey
Salondaki en genç kadın girişimci olabilirim. Bu ödülü beni layık gördüğünüz için de herkese çok teşekkür ederim.
Var mı başka? Daha var mı? Var mı başka bir şey?